3 gün boyunca Doğa Derneği'nin Seferihisar Orhanlı'daki Doğa Okulu'nda 25 hukukçu akademisyen arkadaşımızla beraber hukuk ve doğa okulu eğitimini yerine getirdik. Kendimizi doğanın üzerinde görmediğimiz bir bakış açısının yeniden yaratılmasını hedefliyoruz. Bundan bir sene önce Karadeniz'deki selde kimse iklim krizinden bahsetmezdi ya da orman yangınlarını da iklim krizine bağlamazdık.
Testlerde bile bahsedilmiyor.
Aynen öyle ama şimdi bu sene kaçamadılar. Yani politikacılar da iklim krizinin varlığını kabul ettiler.
Buraya gelirken çok heyecanlıydım çünkü doğa meselesi benim gibi İstanbul'da yaşayanlar için açıkçası biraz uzak bir mesele diye düşünüyorum. Hukukçuyum, hukukçulara da uzak ama hangi meslekten olursak olalım aslında İstanbul'da bazı bağları keşfedemiyoruz. Burada meselenin tamamen sistematik ve bütüncül bir şekilde ele alındığını gördüm ve aslında olayların ne kadar birbiriyle bağlantılı olduğunu gördüm. Bir ayağı da bilim vardı bu okulun. Bunların hukuki ayağı için dilekçe hazırlamalar, avukatların çalışmaları vardı. Bir yandan köylülere yapılan jestler üzerine insanların, köylülerin mücadelelerini dinleme fırsatı bulduk ve bunları tamamen birinci ağızdan dinlemek beni çok etkiledi. Bu mücadeleyi kesişimsel olarak, belki koalisyonlar kurarak nasıl büyütebiliriz, birbirimizin elinden nasıl tutabiliriz diye düşünüp böyle çalışmalar yürüteceğimi düşünüyorum. Bu anlamda bu okul benim için önemli bir ilham kaynağı oldu.
Burada gönüllülüğü, imeceyi ve paylaşmayı yeniden hatırladık. Bunlar unuttuğumuz, aslında özümüzde var olan ama unuttuğumuz değerlerdi. Modern kent yaşamının baskısıyla birçok değeri, unuttuğumuz bu değeri burada yeniden yaşadık.
Hukuk ve Doğa Okulu eğitimine katıldım. Çünkü mevzuatta çevre hukukunun aslında doğadan ziyade insan odaklı olduğunun farkındaydım. Ve bu anlamda neler yapabileceğimizle ilgili bu alanda deneyimi olan diğer avukatlardan eğitim alarak bir sonuca ulaşma gayesindeydim. Hep birlikte doğa hukuku alanında tamamen insan odaklı halinden çıkarıp neler yapabileceğimiz üzerine 3 gün boyunca hem pratik örnekler doğrultusunda hem de kendi düşünce akışımız içinde bir takım sonuçlara ulaşmaya çalıştık.
Ormanlar yanıyor, ülkemizde müsilaj krizi çıktı, seller oluyor. Eskiden çevre sorunu deyince yerlere tükürmekten, çöp atmaktan bahsediyorduk ama artık yeni kavramları açık açık ortaya koymamız ve bunları tartışmamız lazım.
Bu okulun güzelliği ve aslında en önemli özelliği şu oldu. Türkiye'de pek çok çevre hukukuna dair eğitimler düzenleniyor. Doğayı ve çevreyi nasıl savunacağımıza dair teorik bilgilerimizi arttırıyoruz. Fakat Doğa Derneği ile birlikte düzenlediğimiz bu eğitimde biz bizzat gidip alanı gördük.
Doğa hakkını bir felsefe ve hukuk boyutuyla inceledik. Hem de somut anlamda dava pratiklerimizi Bunları nasıl geliştirdiğimizi, nasıl uyguladığımızı ve beraber nasıl yeni bir dayanışma ilişkisini tesis edebileceğimizi tartıştık.
Türkiye'de bir ilk oldu ve doğayı savunacak hukukçu arkadaşlarımız çoğaldı. Onlardan da biz çok şey öğrendik ve onlara da bilgimizi aktarmaya çalıştık. Umarım bu pilot çalışmanın devamı da gelir.